Saadet Partisi Kütahya aday tanıtım programında konuşan Büyük Birlik Partisi Kütahya İl Başkanı İrfan Keskin konuşmasında, değerli arkadaşlarım, bu ittifakı kimler istemez? Lütfen iyi düşünün. Bu ittifakın başarılı olmasını 11 aylık hükümeti döneminde işçi, memur, esnaf, köylü ve sanatkarın altın çağını yaşadığı bir hükümetin sahibi olan Necmettin Erbakan'ı istemeyenler istemez. Bu hükümeti, bu ittifakın başarılı olmasını rahmetli şehit Genel Başkanım Muhsin Yazıcıoğlu'nu karlar altında bırakanlar istemez diyerek şunları kaydetti.
Değerli arkadaşlarım, müminlerin ittifakı için bir adım atılması gerekiyordu. Bu adım hamdolsun ki iki Mustafa tarafından atıldı. Bizlerin şu andan sonraki görevi bu ittifakı layık olduğu yere taşımaktır. Layık olduğumuz yer neresidir? Bugüne kadar hem Büyük Birlik Partisi hem Saadet Partisi sevenleri, sempatizanları, üyeleri oyumuzun meclis dışında kalması korkusuyla %17 civarında her iki partimizden AK Parti'ye giden oylarımız, %2,5 civarında da MHP'ye giden oylarımız vardı. %6,36 oy alan HDP ve BDP'nin bugün mecliste barajı aşma konusunda tüm boyalı basın, renkli basın, iktidar ve muhalefet büyük azami gayret gösterirken %5,85 oyu olan 2014 seçimlerinde %5,85 Büyük Birlik ve Saadet Partisi oy almıştır. Oyu olan %19, %20 civarında da dışarıda oyu olan bir ittifakın bugün barajın altında kalacağı söylemleri yalandır, iftiradır, buna kanmayalım. Şimdi bu ittifakın başarılı olmasını kimler istemez, bunu iyi düşünün. Bu ittifakın başarılı olmasını 11 aylık hükümeti döneminde Türkiye'de işçi, memur, esnaf, köylü ve sanatkarın altın çağını yaşadığı bir hükümetin sahibi olan Necmettin Erbakan'ı istemeyenler istemez. Bu hükümeti, bu ittifakın başarılı olmasını rahmetli şehit Genel Başkanı Muhsin Yazıcıoğlu'nu karlar altında bırakanlar istemez. Bu ittifakı onlar istemese de hak gelecek, batıl zail olacak inşallah. Allah'a emanet.